Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu gördüğünüz kırtasiye malzemeleriyle evet e, scrapbook kağıdı yapacağız. Scrapbook kağıdı, ay konuşamıyorum arkadaşlar. Scrapbook deniliyor herhalde. Hiçbir fikrim yok. Öncelikle neden scrapbook kağıdı yapıyorum? Çünkü arkadaşlar ben kırtasiye ürünlerine bayılan bir insanım. Çok seviyorum. Özellikle belki fark edenleriniz olmuştur. Fosforlu kalem biriktirmeye çalışıyorum. Ama çok fazla olması da bence güzel değil. Ama yine de gördüğünüz gibi benim tam tamına iki, dört, altı, sekiz tane fosforlu kalemim var. Bunu on beşe falan yükseltmek istiyorum. Kağıdımı bu şekilde alıyorum. Bu arada arkadaşlar ben silgimi, ucumu ve zımba telimi bu şekilde bir minik bir dosyada saklıyorum. Her neyse konumuz bu değil. Evet, kağıdımı koydum. Şimdi öncelikle büyük ihtimal şunlardan yapıştıracağım. Hemen bakıyorum sevdiğim var mı diye. Şunlar güzelmiş. Sonra şunu kullanırım. Şunu. Şunu. O zaman hadi bunları yapıştıralım. Mesela bunu diyelim. Buraya yapıştırırız. Bu arada arkadaşlar minik bir defterim olsa keşke bunları da koyabilsem. Ama sadece süs amaçlı mesela duvarınıza asabilirsiniz bu şekilde. Size tanıtım amaçlı bir şey yapıyorum. Bu şekilde dizayn edeceğim. Bunları bu şekilde sat, şey yapsak, yapıştırsak aslında güzel olur. Aralarında ne bileyim bantlarla falan öyle. Bu arada arkadaşlar size göstermeyi unutmuşum. Benim şu şekilde e, bantlarım var. Hatta daha fazla var. Ama ben bunları seçtim. Şimdi hadi bunları yapıştıralım. Maalesef ki de piritimin şuralarını sürülmüş. Yapıştırdığı yüzden kapağı zor çıkıyor. Bol bol sürüyorum ki piritimi güzel şekilde yapışsın. İsterseniz çift taraflı bantla da yapıştırabilirsiniz. Ee, ama ben çift taraflı bantı e, çok fazla şey yapmıyorum, tavsiye etmiyorum. Sen yanlışlıkla yanlışlıkla bir yere yapıştırdın. O yüzden yani çıkaramıyorsun. Gerçi çok saçma bir şey ama neyse bu dediklerimi unutun arkadaşlar. Çünkü çok saçma konuşuyorum. Ama siz isterseniz yani çift taraflı bantla da yapıştırabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar eğer e, sticker yaparken mesela ben ne bileyim yağlı kağıtla yapıştırmakla bantla falan uğraşamam diyorsanız e, çift taraflı bantla yapıştırabilirsiniz. Onu göstermeyi unutmuşum. Özür dilerim. Şu şekilde yapıştırdım çapraz bir şekilde. Oralarına da sticker yapıştıracağım. Bu stickerlardan mı yapıştırsam yoksa şunlardan falan mı yapıştırsam bilemedim. Bence oraya bunlar bundan yapıştıralım. Arkadaşlar bence bunları hiç yapıştırmayayım çünkü çok kötü oldu. Çıkartıyorum. Ama üstteki durabilir mesela. Onun yerine mesela oraya sticker yapıştırabilirim.
Daha çok zaten buralara sticker yapıştırılıyor. Şimdi yazılar ekleyelim hadi. Yine şunlardan seçiyorum. Şunu seçtim. Bunun e, şu kısmını kesiyorum. Bu şekilde kenarlardan kesiyorum. Bu şekilde aralara yapıştırabilirim. Bir dursun. Şimdi de oraya şu kısma bundan yapıştırıp üstüne şey yapıştırsam, hep de bunlardan yapıştırıyorum yani. O yüzden şundan yapıştıracağım. Şunlardan. Oranın ölçüsüne göre yırtacağım. Şöyle şöyle yapıştırsak. Ben biraz yırtalım. Şöyle yapıştıralım buraya. Üstüne de bir çıkartma falan yapıştırırız. Arkadaşlar aslında güzel bol bir malzeme olsa var ya ne güzel şeyler yaparım. Ama maalesef çok bol bir malzemem olmadığı için yapamıyorum yani. Ama elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Şimdi de üstüne o yazıyı yapıştıracağım. Şu şekilde. Ya da onu şöyle aralara yapıştıracağım. Oraya bakalım bunlar çiziyor mu? Evet çiziyor. Ama çok kötü oldu. Aa, senin o yüzden fosfor kalemlerle yapmayacağım. Oraya bir keçeli kalemle bir şey yazsın. Geçmiyor. O zaman sen yazalım. Bu tarz şeyler yazma konusunda çok kötüyüm arkadaşlar. O yüzden çok kötü oldu. Onun yerine bu şekilde siyah kalemimle içinden geçeceğim derken acayip olan şeye bak. Çıktı. Ama bence geri sokulur derken evet çıkardım arkadaşlar. Bakın. Şimdi geri o şekilde yazacağım çünkü hiç görünmüyor. Arkadaşlar yazım maalesef gitgide daha çok kötüleşiyor, iyileşiyor gibi bir şey oluyor. Benim yazım birinci sınıfta, ikinci sınıfta çok güzeldi. Sonradan kötüleşti maalesef ki. Şimdi sen yazdım. Bunu bir yere yapıştıramıyorum. Şimdi fosfor kalemlerle bir şey yapalım. Ne yapsam? Kullan yazalım. Hadi yazabileceğim mi? Şöyle bir şekilde şey yaptım. Ama ben bilmiyorum. <laughs> Kafam şu an çok karışık. Şimdi şunlardan yapıştırmak istiyorum. Şöyle dört tane bunlar var. Diğer kısım nerede? Diğerleri herhalde getirmeyi unuttum derken yere düşmüş. Şimdi bunlardan bir tanesini seçip yapıştıracağım. Bence şunları şunu yapıştırsam daha uygun. Hemen yerden çıkartıyorum. Aa, yapışkan kısmı çıkmıyor. Ben normalde çıkartmam ama yapışkan kısmı gelmedi. O yüzden petle yapıştıracağım. Artık şimdi bunu yapıştıracağım. Bence çok kötü oldu. Ama malzeme olsaydı tekrardan söylüyorum. Çok güzel yapardım. Bunları artık anı olarak saklarım arkadaşlar. Ama başarısız.
Evet, sizinle beraber böyle bir scrapbook e, yaptık ve puanım kaç derseniz beş. yüz üzerinden diyelim. yüz üzerinden beş. Ne bileyim elli, altmış, yetmiş falan bunları da etmiyor. yüz hiç güzel değil. Ama alttaki şey güzel. Güzel oldu kısmı. Şuraya güzel bir yazma şeyim olsaydı yazardım. Ama neyse, yapacak bir şey yok. Ben en azından bütün şeylerimi şey yapmaya çalıştım. İşte şöyle bir şey. Ay çok kötüleştirdim. Kötü zaten daha kötü oldu. Evet arkadaşlar, sakın benimki gibi yapmayın yani çok kötü oldu. Tekrar diyorum. Ben normalde yapsam güzel yaparım. Lütfen yorumda kötü şeyler yazmayın. Yani ben kendim yapsam yani güzel yaparım. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Ama şimdi yapamadım bunu nedense. Bilmiyorum. Hemen elimdekilerle de yapabilirim ama. Şuraya bir şey çizeceğim. Evet, çok kötü oldu. Devam ediyor. Yani scrapbook yapamadık maalesef ki ama bir video yapmış olduk. Evet, e, video eğer kısa olursa gelin biraz sohbet edelim.
Evet arkadaşlar. Şimdi evet dediğim gibi sohbet açalım. Bu niye havaya kalkıyor? Bu arada saçım başım dağınık olabilir. Her neyse devam edelim. Evet, bu videoyu neden çektim? Çünkü gelecek videolarda ne bileyim tuval yapımı, resim yapımı videolar gelecek. Ve bu nereden aklıma geldi? Ben bir kanal izliyorum. İsmini söylesem mi acaba? Bilemedim. Neyse. Ne bileyim böyle scrapbook yaptı. Böyle dedim ki ben niye çekmiyorum? Size yani burada elinizdekilerle ister kötü olsun ister iyi olsun yani scrapbook ilk an olarak yapabileceğiniz bir şey olduğunu göstermek istedim. Görüşmek üzere ve bay bay. Ay, sesime bir şey oldu. Neyse görüşürüz.